Merhaba sevgili YouTube. An itibariyle o büyük ana geldik. Ben bu oyunlara 530 TL veren 16 yaşında liseli enayi benim. Ve an itibariyle sözlerimi tutmaya başlıyorum. İlk videomuz GTA Vice City'nin ilk 30 dakikalık gameplay'i olacak. Twitch'te oyunları bitirmeye başlıyorum ve bu oyunların ilki GTA Vice City olacak. Sonraki videosu San Andreas, sonraki 3 olacak. Twitch'te yaptığımız poll şeklinde buna belirledik. Vice City indirdik. Kendisi 11 GB'tı. Bayağı keyifli bir yayın geçirdik ve 160 kişinin karşısında izninizle oyuna başlıyorum. Editsiz bir video olacak çünkü tam anlamıyla 30 dakikayı görmenizi istiyorum. İlk ara sahneyi baştan sona izleyeceğiz nelerin değiştiğini görmek için. Ondan sonraki ara sahneleri geçip speedrun taktikleriyle 30 dakikada gelebildiğim yere kadar geleceğim. Ondan iyi şanslar dilerseniz beğenirim. Şu an kayıt almaya başlamış mıyım? Hayır. Neyse tamam. Ketçem. Ya şu an sesim az geliyor biliyorum ama arkadaki müzikleri değiştirmemişler. Arkadaki görüntüleri değiştirmemişler. Introyu değiştirmemişler. Ve aha geliyor. Bu logo güzelmiş. Ve GTA Vice City an itibariyle karşımızda. Şu an güzel gözüküyor bu arada. Ne bu? GTA San Andreas sesleri. Çok iyi, elinize sağlık. Options. Sesler çok kötü. Audio'yu biraz kısacağım. Şu kadar iyidir. Accessibility, language İngilizce tabii ki de yoktur. Subtitle şeylerini ayarlayabiliyormuşuz. Colorblind mode gelmiş, güzel. Vehicle camera height. O V tuşla ayarlanmıyor muydu? Neyse. Pause on focus loss bu GTA 5'te olan bir özellikti. Controls'lerde invert look falan bunlar. Modern drive-bys. Modern drive-bys. Let's go abi.
Tommy Vercetti? <laughs> Shit.
Tommy Vercetti mi?
Didn't think they'd ever let him out.
Hadi lan oradan. Onu bırakacaklarını hiç düşünmemiştim.
He kept his head down, helps people forget.
İnsanlara yardım etti ama onu hatırlayacaklar.
People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Yolda yürümeye başlayınca o kötü anıları hatırlayacaklar.
Well, what are we gonna do, Sonny?
Ne yapacağız Sonny?
We treat him like an old friend and keep him busy out of town.
Ona eski bir dost gibi davranacağız ve onu şehirden uzak tutacağız, tamam mı?
We've been talking about expanding down south, right?
Güneye yayılmak hakkında konuşuyorduk değil mi?
Vice City is 24 karat gold these days.
Vice City 24 ayar bir altın bugünlerde.
Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
Kolombiyalılar, Meksikalılar cehennem gibi. O Kübalı salaklar bile orada kendine biraz iş buluyor.
But it's all drugs, Sonny.
Ama hepsi uyuşturucu Sony.
None of the families will touch that shit.
Kimse, hiçbir aile ona...
Change.
Lan yes, teşekkür ediyorum.
Families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards.
Sağ ol çaban için.
So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet.
Oraya gireceğiz diyor. Oraya kirli işlerimizi yapacak biri için göndereceğiz. Ve ondan parçamızı alacağız, tamam mı?
Sübhanallah, Sübhanallah.
Who's our contact down there? Ken Rosenberg.
Oradaki kişi kimdi? Ken Rosenberg. Salak bir avukat.
How's he gonna hold Vercetti's leash? We don't need him to.
O Vercetti'yi nasıl şey yapacak ki? Aa, gerek yok.
We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay?
Onu Vice City'ye göndereceğiz. Sonra ona biraz para vereceğiz. Önünü açacağız.
Every time I hit the bong, I need to scream.
Ve birkaç hafta sonra oraya gideceğiz. Ve ona küçük bir ziyaret yapacağız. Sağ ol Deniz. Durun arkadaşlar, abone olmayın, durun. Ah, elim titriyor şu an.
Hey, guys, it's Ken Rosenberg here.
Hey hey, Ken Rosenberg burada.
Hey, great, hey.
Evet evet, merhaba. Nasılsınız?
Well, I'm going to drive you guys to the meeting, okay?
Sizi ben oraya süreceğim, tamam mı?
Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship.
Şimdi alıcılarla konuştum ve onlar bayağı <laughs> zor şeyler.
So, if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, good.
İşler yoluna giderse güzel şeyler yapacağız yani, bilirsiniz. Güzel şeyler.
Okay, so they're brothers, okay?
Tamam, bunlar iki kardeş, tamam mı?
One operates the business, and the other one does.
Biri işi hallediyor, diğeri ise uçma işini hallediyor. Geliyor. Çok güzel duruyor lan bu.
Okay, that's them in the chopper.
Tamam, bu helikopterdekiler onlar.
All right, here's the deal.
Şimdi olay şu.
We want a straight exchange on open ground.
Açık bir yerde direkt takas yapacağız, tamam mı?
All right?
Hadi dikkatli davranın.
Okay, stay tight. Let's go.
Hadi gidin. Şurada solda gölge bug'ı var. Yok, helikopter şeymiş o.
Got it?
Malları aldın mı?
100% pure grade A Colombian, my friend.
%100 Kolombiyalı malı dostum.
Let me see it.
Şimdi görmeme izin ver.
The greens?
Önce yeşilleri.
10s and 20s, used.
Üf.
I think we have a deal, my friend.
Anlaşmamızı yaptık galiba dostum.
Oh, shit!
Üf. Anılar.
Come on, get out of here, drive!
Geliyoruz. Geliyoruz. Araba kapısı açı, tepe ışığının yanması detayı. Oha. Muzzle flash animasyon.
Get out of the gutter for one freaking second and fate shovel in my face.
A freaking second and facial shit in my face.
Go get some sleep. What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Git biraz uyu. Etraf mükemmel gözük. Başlıyorum. Arkadaşlar aşırı garip bir, anlatamayacağım bir şey var. Bak, anlatamayacağım bir şey var ya. Mouse garip. Oynayış falan da garip. Bak şu an güzel durdu ha ışıkta. Tamam. Ayarlar medium'da. Fullesek mi? Önce bir fullleyelim. Valla hadi let's go. Bir Nutter Toast yazsak mı ya? Yok yok, hilesiz oynayacağım.
Ve oynayış aynı. Oynayış garip bir şekilde aynı ama atmosfere bakın. Bayağı iyi atmosfer. Waypoint sistemi çok iyi. Drop oluyor arada sırada. O büyük ihtimal sıkıntıdan dolayıdır.
We interrupt your programming
Kamera nasıl değiştiriyor? Aha.
a severe weather warning.
Tamam.
Meteorologists are Hermione, which is Caribbean islands.
Şurada şey vardı. Sürüş iyi olmuş ha. Drop giriyor farklı. İşte oyunun sıkıntısı o, benden değil. Bak bunun ışığı güzel olmuş. Dur. Ses efektleri aynı. Nişan garip. Bakalım. Drive-by böyle. Sağ tıkla drive-by yok. Nedense. Bu arada mouse'la hareket ettirmeyi çok iyi yapamamışlar. Mouse'la kullanmamanızı tavsiye ederim oynayacaksanız. Sürüş çok garip ya. Aynı mı farklı mı anlayamıyorum biliyor musunuz? Şu ana kadar en sevdiğim değiştiğim minimap. Minimap gerçekten iyi, evet. Bak buranın ortamı çok iyi. Şu şey dönen şeyin ışığı falan. Aa, o şey şarkısı. Nara. Save'imizi çekelim öncelikle. Auto save var bakın. Şuraya alayım. Auto save'i acaba yerlerde GTA 5 gibi yapıyor mu onu merak ediyorum. Mouse garip olmuş. Yani şöyle diyeyim, mouse'ta bir yumuşatma var. Keskin dönüşler yapamıyorsunuz. Mouse'ta acceleration var. Let's go. Oranın ışığı çok güzel gözüküyordu. Bunu geçeceğim direkt. Sony'nin tipi iyi bu arada. Bak şu an baksanıza, şu atmosfer bence çok iyi arkadaşlar. Kim ne derse desin bence iyi atmosfer. Şöyle bir atmosfer güzel. Odama bakmak istiyorum öncelikle. O da biraz garip olmuş. <laughs> Bak bunu bile remastered yapmışlar. Burada kıyafet yok ya da kıyafeti... Aa, kıyafet yok burada. Garip. Burada kendi Suksan'ım. Last of Us 2'deki eli değil mi lan o? Unreal dediğimiz RTX ve şu camların yansıması falan bence iyi olmuş. GTA Türk kodlanır mı? Dalga mı geçiyorsunuz? Oy, atmosfere bak, çok güzel duruyor. Bayağı iyi duruyor. Grafikler full. Ama interiorlara hala böyle girmeyi anlamadım ben. Bir de bir şey deneyeceğim. Bu bug'ı bilen bilir. Bu bug duruyorsa bu işe saygım gitti benim abi şu an. Bu bug olursa. Oluyor. Ay yapacağınız işe ya. Ah, oluyormuş. Bug'ı bile kaldırmamışlar. GTA Remastered olur gibi. GTA Remastered olur gibi. Sonra buradan buraya atlayıp bir şekilde dışarı çıkabiliyordunuz. Bu sayede hayali şehirde gezebiliyorsunuz. Hikaye arkadaşlar. Şu anda sadece hikayeyi nasıl yaptığına bakalım. Görevler nasıl olmuş ona bakalım. Ama gördüğünüz üzere bug'lar duruyor. Hatta deneyeceğim lan. Basit bir hile söyleyin bana. Aspirin, aspirin ha. Aspirin.
More mood swings than your pregnant wife.
Aspirin.
Aspirin duruyor bakın. Hileler aynı. Adın. Yalan.
You're really dumb, aren't you?
<laughs> Araba sürüşü anlatamıyorum arkadaşlar. Cidden anlatamıyorum. Ha, yeni bir şey fark ettim. Bakın. Bu direklere ragdoll gelmiş. Bak, direklerle etkileşime girebiliyorsunuz. Bak bu ışık da çok güzel duruyor. Abi ne diyorsunuz ya? Güzel duruyor ya. Susun.
Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them?
Evet, şimdi bakalım kıyafet nasıl.
Sure.
Waypoint sistemi çok yakışmış bu arada bu oyuna. Özellikle GTA çok kolay olacak Waypoint'te. Oynadıysanız biliyorsunuzdur. Kapı sesleri geliyor oğlum. Ne oluyor? Drop mrop da oluyor arada da benden kaynaklı değil o. Arda iade et, crackli Arda. Ya yok arkadaşlar. Ben bu oyundan parasını çıkartırım. Siz kendinize bakın. Alacak mısınız, almayacak mısınız bu yayından anlarsınız. Çünkü Türkiye'de büyük ihtimal tek oynayan benim şu anda bu oyunu.
I need to be home before Christmas.
Takım elbisesi. Elleri düzeltmişler. Eli tavuk sosisiydi. Elini düzeltmişler.
Nice bike.
Eli düzeltmişler arkadaşlar. Elim tavuk sosisiydi. Bak bak, gerçekçi yapmışlar lan eli. Eli düzeltmişler. O dükkan içi var. Sus lan. Bu oyun 500 TL eder abi ya. Eli düzeltmişler. 500 TL etmez de ne eder arkadaşlar bu oyun? Aa, yeni polis gelmiş. Bak öyle bir polis yoktu. Silah yerleri aynı mı? Silah yerleri de aynı. Bunu seride keşfetmiştim. Kamera açısı çok garip olmuş sağ üstte durması ya. Denize bakalım. Deniz garip bir şekilde gerçekçi değil. Minecraft'ta shader kursanız daha gerçekçi oluyor. Ekmek anneciğim, onu bu sefer sağlamışsın. Bu sefer çok önemli bir şey yapıyorum ya. Sürüş aynı hissettirmiyor. Çok garip hissettiriyor. Anlatamayacağım kadar garip hissettiriyor. Yüzemiyoruz, hayır. La Mercedes gel la buraya. Aha bak, elini koysam olur mu diyor. Oha.
Maybe.
So difficult having powerful.
Ne oluyor oğlum? Şimdi autosave'i çekmiş olması lazım. Hadi Lense'e gidelim. Ken'e. Ken'in işaretinin Love You olmasını hala anlamıyorum. Niye K değil acaba? Ama Kent Paul var, belki ondandır. Çok iyi bağımsız çalışmaya benziyor. Umarım başarılı olur. Aa, demeyin şöyle şeyler ya. Ben bu oyuna 530 lira verdim. Susun. Araba sürüş mekaniği çok garip ya. Anlatamıyorum oğlum. Direkt olarak anlatamıyorum. Tamam.
Because I'm going out of my mind.
Bir şey diyeceğim. Türkiye'de bu oyunun çıkacağını söyleyen ilk kişi benim, biliyor musunuz? Bu oyun hakkında iyi başarılarım var yani. Ondan gururluyum, onurluyum. Burada çatışma yeri var. Orayı oynayacağım. Ha bu arada GTA 5 stili oynayış diyorlardı ya arkadaşlar. Onu çoğunuz GTA 5'in ragdoll'ları, magdoll'ları diye anladınız. Fakat GTA 5 stili oynayış demek şu. Eskiden GTA Vice'de space tuşuyla koşuluyordu hatırlıyorsanız. Onu shift tuşuna almışlar. GTA 5 stili oynayış bu demekmiş. Kelime oyunu yapıp hepinizi kandırdılar yani. Bu güzel mod için mod yapımına teşekkür ediyorum. Lan bu bıyık ne?
Where'd you pop out from? Okay, come around, girls.
O bıyık ne? Kent Paul'un öyle mal bir bıyığı yok. Simitçi bıyığı yok. Ya da var mı lan? Dur. Gel lan buraya. Ölür müsün artık ha? Bak 3 oyuna arkadaşlar, siz buna 530 lira diye bakıyorsunuz. 3 oyuna 530 lira verdim. Öyle düşünün yani. Böyle düşünürseniz çok iyi oluyor bak lütfen.
Lan. Lan bunu bile çözmemişler oğlum. Burada bilmiyorsanız normalde ara sahne giriyor ama motorla giderseniz adamı ezebiliyorsunuz. Onu bile çözmemişler. Bunları vuracağım. Bakalım nasıl bir vuruş şeyi var. Evet, biraz da yakın savaş mekaniklerine bakalım. Oyun. Sesi çok kalitesiz, duyuyor musunuz? Yani 2002'deki kaliteleri kullanmışlar ya. Abi ama güzel gözükmüyor mu şimdi? Siz olsanız bu oyuna 530 lira vermez misiniz arkadaşlar ya? Bak 530 liranız var. Bir tarafta annenizin ameliyat parası. Bir tarafta bu oyun. Lan polis geliyor. Yakalayacak beni ve görev bitecek. İzleyin şimdi. Dur, polise bilerek yakalatacağım kendimi. Despawn olmadıysa. Polis gitti ama polise yakalatacağım birazdan kendimi. Burada bir polis falan bulursak yakalatırım. 200-300 alınabilir de 530 lira kesinlikle değmez. Ondan benden izleyin. Ben verdim. Save almıyorum. Bakalım. Biri bu arada ne kadar oynadığımı falan yazabilir mi oyunu? 30 dakika olunca çıkacağım çünkü. 9 hilesi duruyor mu? Hangi tuşta ileri doğru eğiliniyor ki? İleri doğru eğilme tuşunu bulamadım. Bak çimenler güzel gözüküyor. Ben en çok San Andreas'ı merak ediyorum. Ekmek almaya giderken San Andreas'ı indirmeye bırakırım. Siz de yemek falan yersiniz. Sonra gelip ona devam ederiz. Buralar nere lan? Bak bak bak. Üf üf of. Üf. Buna vermez misiniz kardeşim ya? Aa, kıskanıyorsunuz arkadaşlar bence siz. <laughs> Dur yok, polise yakalatmayacağım, dur. Bak kıskanıyorsanız kıskanıyorum deyin. Tak. Dump Florida Moran demedi. Dump Florida Moran.
Florida moron.
Alam. Şeyi merak ediyorum. Araçları kaldırma gitmiş en azından yani. Bu da bir şeydir arkadaşlar. Yüzme yok yok. Oyuna yeni bir şey eklememişler arkadaşlar. Her şey aynı. Öyle beklentiniz olmasın yani. Ama sürüş hissinin değiştiğini söyleyebilirim.
Sidewalk's big enough for two.
Şununla bir tarayalım. Adamı tarasam ne olur?
Guilty.
Oyun çökse, şu an oyunun çökmesini bekliyorum bir şekilde, biliyor musunuz? Ama bak şu an çok güzel durmuyor mu ya? Oğlum bayağı iyi duruyor bak. Kim ne derse desin iyi duruyor. Kardeşim 530 TL'min 530 TL'si de bu oyuna helal olsun ya.
Bak bak bak, içi gözüküyor. Binanın içi gözüküyor. Bak bak bak. Yani başka bu adamlar ne eklesin başka, ben onu anlamıyorum arkadaşlar ya. Ben şeyi hissettim bu arada. Cartoon grafiklerle yeni grafikleri çok iyi harmanlamışlar. Oyun gerçekçi ama gerçekçi olmadığını biliyorsunuz. Trafiği çiğneyen çok insan var ha bu arada. İşte bunu ittirebiliyor muyum bakayım. Bak bu bug'ı kaldırmışlar en azından. Şunu da taram. Ya da dur, bunu da taramayalım. Karakterler kötü sadece. Siz ona takılıyorsunuz büyük ihtimal. Etraf çok kaliteli duruyor. Artık kırılır mısın? Kırıl lan artık.
I can't believe this is happening.
Remember, guilty is a dirty word.
Arabayı ters dönünce patlar. O oyunların mekaniği de. <clears throat> DLSS açsan ekran kartım RX 590. İyi lan, kıyafetleri falan düzeltmişler. Elleri düzeltmişler. Onu en azından şey sevdim. Bak binanın içi gözüküyor da burası içki bar lan burası. Burası kıyafetçi normalde. Işığa bak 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 bak. Of, gölgeye bak. Of of of. <laughs> Böyle yapıyorum da millet bak adam şey almış. Fazla övüyorsun falan diye. Şaka arkadaşlar. Şakanın şaka olduğunu açıklarsam şakanın şakası kalmıyor. Skyrim 2 çıkmış. Araçtan düşülmüyor bu ara, fark ettiniz mi? Kaçtır çarpıyorum, motordan düşmedim. Aha. Dur, burayı bununla yapabilir miyim? Oy, bu güzeldi ama. Lan bu bayağı güzel duruyor. İyi de. Hoş geldin Furkan. YouTube SSC ne çıkıyor acaba? Çıkartırız ya, ne olacak? Mr. Vercetti. Bizi çalıntı telefonumuzdan nasıl arıyor ben hala onu anlamadım ya. Aa, telefonu kapatma yok. Telefonu kapatamıyoruz.
O görevi yaparım. O göreve kadar ilerleyelim. Sonra bunu kapatırım. San Andreas'ı indirmeye bırakıp ekmek almaya giderim. Onu da bir yarım saat oynarız. Sonra videolarını açacağım zaten. Bakacağız. For Iron. Güzel duruyor şu an. Bak GTA 5 ile neredeyse aynı duruyor. Ama karakterler gelince işin içi sıkıntı.
Come in and park yourself on the hive, son.
Bak bunun tipi çok kötü.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth.
Look a gift horse in the mouth. Babam derdi hep Galatasaray mı ne öyle bir şey
And by golly, he never did.
My new friend.
yapmıştı.
I never had a friend with a wig before.
Bir de peruk takıyormuş ya. O adamı yeni fark ettim. Aa, motordan düşme yok. Cidden motordan düşme yok. O zaman böyle yapsam. Motordan düşme yok. Çok iyi. Bak dur dur. Şu ağaca çarpacağım hızlı ilerleyip ilerleyip. Ya böyle çarparsak düşme var, evet. Şöyle bir hareket yapsak. Checkpoint sistemini deneyelim. Wasted. Bu çok kalitesiz olmuş ya. Evet, confirm. Nereden başlatacaksın? Görevin başından. Bir de kıyafeti giydikten sonra öleceğim. Bakalım o sefer nereden başlayacak? Hani checkpoint sistemi var yoksa görevi baştan başlatıyor sadece.
Come in and park yourself on the hive.
Ona bakarız.
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
Ben fena bulmadım ya. Çoğunuz paraya takıyorsunuz arkadaşlar. Öyle düşün. Bu oyunu bedavaya aldığınızı düşünün. <clears throat> Babam derdi en büyük cimbom, bir de gülücük koymuştu sonuna ya. Helikopter görevine geleceğim. 200 lira, evet 200 liraya değer. Ama oyunlara hiçbir şey eklememeleri biraz koydu biliyor musun? Sadece grafikleri güzel yani oyunların.
Is this me?
Nice ass, baby.
Motor sürüşü evet GTA 4'e benziyor biraz. Biraz ama yani. Yüzde kontür varmış. Üf. Of, o hareketi gördünüz mü? Burası da iyi duruyor. Adamlar çok clay gibi ya. Dur. Buranın taktiği şuydu. Buradan sıçrıyordunuz. Fuck. Bak geri geri gidebiliyorum, görüyor musunuz? Buradan ha böyle.
Oyun garip bir şekilde sanki Roblox gibi duruyor ya. Kamera açısı falan olsun. Roblox'ta biri aşırı mükemmel bir şekilde bunu yapmış gibi geliyor bana şu an. Ama güzel duruyor. Şu an beğendim mesela. Atmosfer falan çok iyi. Para konusu 60 dolar fazla. Bunun taktiği buradaki buraya geliyordunuz bunun yanına. Sonra tabancanızla bu adamı vurabiliyordunuz. Tık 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 tık. Agrolanmıyor bu şekilde. Çakma duruyor değil mi? Biri Unreal Engine'den yapmış gibi. GTA Vice City Facts yapmayı düşünebilirim. Adamın kıyafetini değiştirmişlerdi. İşte remastered. Remastered gibi remastered. Ne var lan?
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan? I ain't got no suntan. We ain't got my money either.
Eğim hala kaygan mı? Evet.
What are you doing? So tell me, Tommy, what are you doing?
Lan bunu bile değiştirmemişler.
I'm looking for the money, Sonny. Don't worry. I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life.
Bu arada 30 dakika oldu mu?
Unreliable people.
Hadi 30 dakika olduysa San Andreas'a geçeceğiz hadi.
Unreliable person, Tommy, please.
Saydınız mı?
Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you.
Oldu mu? YouTube'a keseceğim için Evren'in o görevine kadar ilerleyeceğim, tamam mı? Aa dur, polis var. Oha, yaşlı kadınları dövüyor. Oldu, kapa şu çöpü. Lan saygı duy lan GTA'ma, ben bu oyuna 530 lira verdim. Şey easter egg'i neredeydi? Scarface easter egg'i. Aramayın be artık, yeter ya bu aynen.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Demolition Man bu muydu? Galiba buydu o görev. Biraz daha oynarsan. San Andreas'a bakalım ya. San Andreas umarım iyidir. San Andreas aynısını yapsa yeter. Buna değiştirmeye çalışmışlar. Kontrolleri falan hani bak Tommy böyle kağıt gibi dönen bir adamdı ya. Onu değiştirmeye çalıştıkları için oynayış kaygan olmuş, mouse hareketleri falan. Ama San Andreas'ın aynısını yaptılarsa bile değer. Hadi bu görevi de yapalım. Sonra yatıp uyuyalım. Dur lan. Nasıl yapılıyor bu görev? Alışık değilim. San Andreas'a bakacağız, evet. You must place bombs, you can place bombs in any order. Tamam. Bak bunları bile değiştirmişler. Abi siz şu bomba için almaz mısınız bu oyunu? Q tuşu. Bak tuşları düzeltmişler, görüyor musunuz? Space'de sıfır tuşuyla falan bombayı bırakıyorduk. Q tuşuyla bırakıyormuşuz. İleri geri hangi tuşla gidiyoruz?
You must play in the moment. Bakacağız ona. Hadi be kardeşim, kontrolleri söyle bana ya. Ne? Aa, WASD ile kontrol ediliyor. Aşırı rahat yapmışlar. Sol tuşla yukarı çıkıyorsunuz. Aşağı, sağ tuşla aşağı iniyorsunuz. WASD ile kontrol ediliyor. Bayağı kolay yapmışlar. Abi remastered dediğim böyle olacak ya. Tamam. Hak verdim. Bayağı kolay olmuş şu an. Şunları da başarım sistemi vardı hatırladığım kadarıyla. Buradaki bütün insanları öldür diye bir şey vardı. %100 bitirmeye uğraşmam büyük ihtimal şeyde. PlayStation'da olmadığı takdirde. Mobile gelecek.
Out of my way!
Bak bak yansımaya bak. Hey maşallah be. Kamera açısı çok kötü ama olsun. İşte şimdi 530 liraya değdi değil mi? O zaman ne anlamı kaldı bu oyun? Abim video atacak atacak da şu an dinleniyor arkadaşlar ya. Videolarını izlemeyin. Para gelmesin, o zaman atmaz.
What was that?
100 TL olsa alırdım. Ulan 100 TL bugün de kim kime bir şey verir? Kamera açısı da çok kötü bu arada ya. Bak görev o kadar kolay olmuş ki şu an görev kolay diye sıkıldım biliyor musunuz? <laughs> 300 TL iyi para. Yani tanesine 100 lira iyi para yani. Arda abinin okuduğu olmaz bu oyun. Aga be, çocukluğumun görevi be. Bak içerideyiz hala. Bakalım patlama efekti nasıl olmuş, onu merak ediyorum. Autosave falan da vardı ama işte autosave'in riskine girmeyeyim. Radio off. Bunda da mı radio var? Aa, bunda da radio var. Elinize sağlık. Evet. <laughs>
Damn, I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Öl lan öl.
You want me to drill you?
Bunları da öldürelim de. Ayıp olmasın. Ulan düşünsenize, koskoca adamsınız arkadaşlar. Yaşamışsınız böyle. 40 yaşına gelmişsiniz. İşte inşaatta çalışıyorsunuz. Sonra bir tane oyuncak helikopter geliyor. Sizi pervanesiyle öldürüyor ya. Çok komik olmaz mıydı?
Küçük helikoptere radyo koymuşlar. Ha, araçta mı çalıyor radyo? 85 tane cips. Bilemiyorum ya. Para şeylerine takılmayın arkadaşlar. Siz sadece oyunu oynar mısınız, oynamaz mısınız onu söyleyin. Para olarak RDR2 de pahalı ona bakılırsa. Ona değeceğini düşünüyorsun ama para olarak bakmayın. O oynamam bile diyorsunuz lan. Harbi para muhabbetini salın ya. Ayıp oluyor yani şimdi. Ben burada bu oyuna 530 lira vermiş biri olarak ayıp oluyor arkadaşlar. Dur bakın, patlama efektini çok merak ediyorum. Bayağı iyi olabilir. Çünkü patlama efektini çok beğeniyorum Unreal Engine'in. Bakalım.
Some pissant messing around, I'll bust your wise ass wide.
Bu adam GTA 3'te seslendirme yapmıştır bu arada. Sesi çok tanıdık geliyor çünkü. Evet, hadi patlama efekti. Bakalım nasıl.
Just kill demolish.
Lan. Hadi. 5 FPS yapmasaydınız keşke. Tahmin ettiğimden kötü. Tahmin ettiğimden kötü. 3 FPS bir de. <coughs> Evet.
What time is my
MCTNT modu abi. Tamam. Vice City'den buraya kadardı. Sevgili YouTube, oyun böyleydi. Almanızı tavsiye, siz karar verin. Ben paraya bakmıyorum çünkü. Para benim için sıkıntı değil. O adam niye inmişti lan? Hani para benim için sıkıntı değil. Para 530 lira benim için sıkıntı ama ben bu oyunu içerik çıkarttığım için sıkıntı değil. Yoksa zengin değilim. Siz alır mısınız almaz mısınız? Bu videodan bakarsınız artık. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve hepinize de kucak dolusu görüşürüz. Evet. Videoymuş. Ya videoydu. Hadi. Bugün atarım videoyu ama geç atarım. 9 gibi falan atarım büyük ihtimal. Rockstar'a 500 TL var. Save'imi de alıyorum ve kapatıyorum. Ondan sonra San Andreas'a geçiyorum ama önce bir ekmek almam lazım. Siz de yemek falan yersiniz. Sonra geliriz. Evet. In the beginning kaydettim. Let's go. Sıradaki oyunumuz GTA San Andreas. Sonraki videoda görüşmek üzere.